Merhaba, Fethullah Gülen ve Cemaat Gerçeği yayın dizisinin ikinci bölümüne e, karşınızdayım. E, bugün Gülen cemaatinin ve Fethullah Gülen'in kendisinin askeri darbelere nasıl baktığını e, değerlendirmek istiyorum. Bu konuda e, elimizde baya bir malzeme var. E, şunu söyleyeyim, e, 1990'da ayet ve slogan Türkiye'de İslami Oluşumlar kitabını yazdığımda orada Fethullah Gülen'in Sızıntı dergisinde o tarihte çok tek yayın organıydı cemaatin. Abdülfettah Şahin ile yazdığı bir yazı çok dikkatimi çekmişti ve orada alıntılamıştım. O yazıda 12 Eylül 80'li yıllarda çıkan bir dergi. 12 Eylül'e yönelik şöyle adı 12 Eylül olarak konmadan şöyle bir alıntı var. Onu size okumak istiyorum öncelikle. Her milletin tarihinde asker bir tepe varlıktır. Bir de anadan doğma asker millet vardır. O asker doğar, askerlik türkülerinden ninliler dinler ve asker olarak ölür. Aşıktır askerliğe, serhat boylarına, akına ve kavgaya. Onun süngüsü yüz defa iniltimizi dindirdi ve ateşimize su serpti. Yakın tarihimizde dahi kaç defa ondan mazinin tebessüm eden çeyresini ve yıldırımlaşan celadetini gördük. Eğer atik davranıp da yıllardan beri hazırlanan karanlık emellerin önüne geçmeseydi bütün bir millet olarak inkisar içinde ağlamadan başka çaremiz kalmayacaktı. Tuha selam, sancağı selam ve ölçülerimiz içinde onu tutan yüce başa binlerce selam. Bu açık bir 12 Eylül övgüsüydü. Bir başka alıntıda yine 12 Eylül ile ilgili düşmanı kız kıvrak yakalama ve bir zaferdir. Ee, darbeyi tanımlıyor 12 Eylül darbesini. İçtimai bünyenin harici bir kısım eraciften temizlenme, arındırılma ve aslına irca zaferi. Ümidimizin tükendiği yerde Hızır gibi imdadımıza yetişen Mehmetçiğe ye, istihallerin son kertesine varabilmesi dileğimizi arz ediyoruz. Fetullah Gülen 12 Eylül darbesini desteklemiş birisidir net bir şekilde desteklemiş birisidir. Halbuki kendisi 12 Mart 1971 darbesinde İzmir'de tutuklandı, hapis yattı. Buna rağmen bir darbe mağduru olmasına rağmen bir sonraki yaklaşık 10 yıl sonra, 9 yıl sonra yaşanan 12 Eylül darbesine destek verdi. İlginç olan o tarihte 12 Eylül döneminde Türkiye'de binlerce kişinin içeri alındığı ki bunlardan birisi de bendim. Ben de 12 Eylül döneminde içeride yatmış birisiyim. Lise öğrencisiyken içeri girmiştim. Fethullah Gülen hakkında arama kararı vardı. Ama Fethullah Gülen İzmir Sükunetim Komutanlığı tarafından çıkarılmış. Fethullah Gülen yakalanmadı. Ve iddiaya göre de o tarihte cemaat faaliyetlerini Ege bölgesinde ağırlıkla sürdürdü. Ve yine bir iddiaya göre Burdur'da gözaltına alındı. Ama e, serbest bırakıldı. Ve Burdur'da kendisini gözaltına alan emniyet müdürü de Burdur'dan başka bir yere tayin edildi. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Fethullah Gülen'in bu son 15 Temmuz darbe girişiminin arkasında olup olmadığı meselesinden hareketle konuşuyoruz tabii ki. Fethullah Gülen kendisine yönelik 15 Temmuz darbesini planlayıcısı olduğu, örgütleyicisi olduğu iddialarına cevap verirken ki üst üste basın toplantıları yapıyor Pensilvanya'da kaldığı yerde net bir şekilde darbeye kendisinin alakası olmadığını, hatta bunun bir senaryo olduğunu söyledi. Ve şöyle diyor, fiilen darbeyi bin defa telin ederim, darbe teşebbüsünü de telin ederim, darbe yapalım mı mülazasına karşı da makas gibi kollarımı açarım. Ben bunun kesinlikle doğru olmadığını düşünüyorum ve biliyorum. Fetullah Gülen, darbecidir. Yani 15 Temmuz'u yapıp yapmadığını bilmiyoruz ama Fethullah Gülen 12 Eylül darbesini desteklemiştir. 28 Şubat darbesini de desteklemiştir başta. Daha sonra 28 Şubat darbesinin sonucunda da ülkeyi terk etmek zorunda kalmıştır o ayrı. Fethullah Gülen'in askeri darbelere karşı olduğu yani darbeye karşı kollarını makas gibi açmak değil, darbecileri kucaklamak için açmış olduğunu biliyoruz. Bu onun sicilinde siye, sivillik iddiasını, darbe karşıtlığı iddiasının üzerinde çok ciddi kara lekelerdir. Hatırlanacaktır. Ergenekon ve Balyoz süreçlerinde Fethullah Gülen cemaati, onun yayın organları vesairesi, şu busu ve cemaat ilişkili polis şefleri, yargıçlar, savcılar hep birlikte Türkiye'de darbeye karşı mücadele etme iddiasında bulundular. Daha sonra 12 Eylül referandumu Gündeme geldi ve 12 Eylül referandumunun en önemli iddialarından birisi de yine 12 Eylül ile hesaplaşma iddiasıydı ve e, Gülen cemaati ve Gülenin kendisi çok net bir şekilde bunlara açıkça destek verdiler ve 12 Eylül referandumu için hatta bilecek, hatırlanacaktır. Gerekirse ölüleri mezardan çıkartıp evet dedirtmek gerektiğini söylemişti o tarihlerde gerek Ergenekon, Balyoz, gerek referandum dönemlerinde benim de içinde olduğum bir avuç insan Fetullah Gülen'in aslında darbelere karşı olmadığını kendi ağzından aktarmaya çalıştık. Bu ama o dönem baskın olan siyasi iktidarla da ittifak içerisinde oldukları için baskın olan kesimler tarafından susturulmak istendik. Ve bugün o tarihte bizleri susturmak isteyenlerin büyük bir kısmının da çok ciddi bir şekilde kendi tabirleriyle paralel yapı düşmanı olduklarını görüyoruz. Bugün kendi sektörümden olarak söyleyeyim. Medyada medyada eee Fethullah Gülen cemaatine karşı en sert karşı çıkışları sergileme iddiasındakilerin büyük bir çoğunluğunun düne kadar Fethullah Gülen'e ve cemaatine toz kondurmadığını ve onun darbeci yaklaşımlarını ve geçmişini gizlemeye çalıştıklarını söyleyebiliriz. Bakın 12 Eylül ile ilgili e, bir başka örnek Zaman Gazetesi'ne, kendi yayın organına verdiği bir röportajda kendi ağzından verelim. 12 Eylül'e neden destek verdiğini şöyle anlatıyor. O günlerde şımartılan illegal sol gelişmiş, güçlenmiş, eski soldan çok farklıydı. Hatta iktidarda iktidara geleceğine inanıyordu. Bu itibarla da o güne kadar hiç yapmadıkları şeylerle sokağa dökülmeye başlamışlardı. Nice defa şahit olmuşumdur. Bu ülkede Marx'ın Lenin'in resmi olduğu halde nümayişler yapılmıştır. Ve hele bir iki yerde gördüğüm manzara karşısında samimi söylüyorum. Ben acaba kabus mu görüyorum dediğim olmuştur. Bir keresinde Lüleburgaz'dan geçerken İnsanın tüylerini diken diken eden acayip bağırış çağrışları görüp duyduğumda dona kalmıştım. Bu nasıl iştir böyle? Türkiye'de hükümet ve devlet yok mu? Ne oldu askere? Polisler nerede? Marx'ın bayrağı altında miting yapılıyor ve bunlara müdahale eden çıkmıyor. Aslında bunları, bunlar askeri de karşılarına almışlardı. O günlerde çok söylenen sözlerdendir. Komünizme selamdır, Türk askerini arkadan vur bir kere o dönemde o dönemi yaşamış birisi olarak sol hareket içerisinde yer almış birisi olarak komünizme selamdır Türk askerini arkadan vur diye bir şeyin sloganın hele çok söylenen bir slogan böyle bir şey yok. Bu Fethullah Gülen'in hayal dünyasında antik komünist muayenesinde soğuk savaş perspektifinde geliştirdiği bir yaklaşım. Ve zaten Fethullah Gülen'in ordu ile ilişkisinde özellikle 12 Eylül dönemindeki ilişkisindeki temel dürtülerinden birisi antikomünizmidir. Ama esas olay Fethullah Gülen'in kendi cemaatini koruma işgüdüsüdür. Yani orduyu kastına alırsa e, cemaatinin başına işler geleceğini düşündü ki haksız sayılmazdı bunun yerine cemaat olarak bir şekilde doğrudan ya da dolaylı ilişkiler kurmaya çalıştı. Bunu 28 Şubat'ta da tekrarladı. İşin ilginç tarafı o. 28 Şubat'ta Necmettin Erbakan'ın başbakanlığında Refah Yolu Hükümeti varken asker postmodern bir yöntemle olaya müdahale etmişken Tetullah Gülen'in ilk başta tercihi net bir şekilde askerden yanaydı. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu örtmek istiyor cemaat ama çok net bir şekilde biliyoruz. Özellikle de Kanal D'de Yalçın Doğan'a bir röportaj vererek çok net bir şekilde askere şöyle öğütler verdiğini hatırlıyorum. Şimdi tam cümlesi şu anda önümde yok. E, Refah Partisi'ni kapatmayın öyle daha fazla güçlenir ama onun yerine şunu yapın bunu yapın şeklinde. Buradan bir alıntı yapacak olursak askerlerimiz bir yönüyle yaptıkları bazı şeylerden ötürü bazı çevrelerce belki anti demokratik davranıyor sayılabilirler. Bazı çevreler askeri anti demokratik sanabilir. Ama onlar konumlarının gereğini anayasanın kendilerine verdiği şeyleri yerine getiriyorlar. Hatta dağısı ben zannediyorum onlar bazı kesimlerden daha demokrat. Şimdi bunları 28 Şubat gibi İslami kesime özel olarak hani 12 Eylül diyelim ki solu daha çok fazla edepliyordu ve Fethullah Gülen bir antikomünist olarak destek veriyordu. Ama 28 Şubat gibi Refah Partisi'ni hedef aldığı görülen bir şeyde askeri 28 Şubat darbecilerini bazı sivillerden daha demokrat gördüğünü ileri sürmüş, dile getirmiştir. Ee, cevap hakkı bağlamında BBC Türkçe'de e, yayınlanan bir şeye e, değinmek istiyorum. Bu bahsettiğimiz alıntılar geçen gün Fethullah Gülen basın mensuplarına Pensilvanya'da yaptığı ben darbeci değilim darbeyi aslında bu bir darbe yok senaryo vesaire dediği basın toplantısında BBC muhabiri kendisine net bir şekilde soruyor. 12 Eylül'e siz destek vermiştiniz diye ben, benim dile getirdiğim ayette sloganda yer alan alıntıyı kendisine okuyorlar. Ve Fetullah Gülen şu cevabı veriyor. Dev, darbeye karşı olmak başkadır, orduya karşı olmak ayrı bir meseledir. 12 Eylül'de kuvvet komutanları bir araya geldiler, Genelkurmay Başkanlığı ilan ettiler. Bütün subaylar o meseleye evet diyor muydu, demiyor muydu? O belli değil zannetmiyorum dediklerini. Bu açıdan da esas ordu şahsi manevisini takdir etmek ayrı bir meseledir. Darbenin karşısında olmak ayrı bir meseledir. Ben orada askeri şahsi manevi olarak takdir ettiğimi zannediyorum. Ben zannetmiyorum. Yani darbe yapmış bir askerden darbe vesilesiyle konuştuğunuz zaman ben darbeye karşıyım ama askeri övüyorum diye bir tevil yapmak çok zorlama. Zaten pratikte de Gülen'in kendisine ve cemaatine 12 Eylül sürecinde hiçbir zarar gelmemiş olması da Gülen'in 12 Eylül'e destek verdiğini gösteriyor. 28 Şubat'ta Kanal D'deki röportajda kendisine hatırlatılmış. Ee, o konuda da uzun uzun anlatıyor şu Şöyle oldu, bununla görüştüm bilmem, Hüseyin Çelik'e söyledim, Erbakan'a haber yolladım vesaire. Ee, hükümetin iki kanadından da olumsuz cevap alınca, yani anladığım kadarıyla e, burada anlattığı, hem Doğru Yol Partisi'ne hem Refah Partisi'ne aracılar yollayarak yanlış yapıyorsunuz, düzeltin demeye çalışmış. Olumsuz cevap alınca oradaki bir röportajda yüzlerini gözlerine bulaştırdılar, ayrılsınlar dedim. Yani bir felaket geliyor, bir tsunami geliyor. Siz bu mevzuda duygularınızı, duyduğunuz şeyleri onlara ifade ediyorsunuz. Onlar bu mevzuda alakasız kalıyorlar. Yani ben uyardım, beni dinlemediler e, demeye getiriyor. Şimdi toparlayacak olursak 12 Mart darbesinin mağduru, 12 Eylül darbesinin destekçisi ve buna bağlı olarak da 12 Eylül darbesinden yara almadan tam tersine, daha fazla güçlenerek çıkmış. 28 Şubat darbesini desteklemeye kalkmış ama askerden cevap alamayınca 28 Şubat'ın mağduruna dönüşmüş bir Fethullah Gülen'le karşı karşıyayız. Bu Fethullah Gülen, yani bu kişinin e, Pensilvanya'da kendi halinde bir din alimi olarak hayatını sürdürdüğü diye bir olay yok. Bu kişi bu kadar yakından 28 Şubat olayında anlattığı mesela bir din alemi ne yapıyor? Refah Partisi'ne ve Doğru Yol Partisi'ne aracılar yolluyor. Erbakan'a ve Tansiçilere aracılar yolluyor. Bunlardan sonuç alamadığını görünce o sırada Türkiye'nin en önde gelen eee mainstream ana akım televizyon kanalında eee Yalçın Doğan gibi bu hareketlerle hiçbir ilişkisi olmadığı bilinen bir gazetecinin programında açık açık askere e, sempatik ve refah yolu hükümetine antipatik e, açıklamalar yapan birisiyle karşı karşıyayız. Yani siyasette çok ilgili, asker-sivil ilişkileriyle çok ilgili bir kişi Fethullah Gülen. Ve bu Fethullah Gülen sonunda o kadar fazla yakından ilgilendiği, ilgilendiği Darbe olayına önce mağduru destekçisi, sonra yarı destekçisi yarı mağduru oldu darbe olayını sonunda bizzat kendisi de girişmiş oldu. Türkiye'de bu darbeyi yapan kişilerin Fethullah Gülen cemaatiyle ile alakası olduğunu kanıtlamak tabii ki hükümet bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nin bir takım dosyalar falan söyleyeceğini yollayacağını söylüyor. Ama bu konuyu çalışan benim gibi gazeteciler Fetullah Gülen'in zaten yıllardan beri bir cemaat olarak orduya sızmak istediğini ve sızdığını biliyoruz. İsimler vesaireler bunlar ayrı. Ben 1986 yılında Nokta Dergisi'nde gazeteci olarak çalışırken, daha gazeteciliğinde birinci yılında İstanbul'da Kuleli Askeri Lisesi'ne, Bursa'da Işıklar Askeri Lisesi'ne sızdıkları için oku, öğrenci atılan öğrencilerle ilgili çok geniş kapsamlı bir haber yapmıştım. Haber sonuna kadar doğruydu. Çok güvenilir kaynaklardan o konuda bilgiler almıştım. Biz kapak olarak bunu yapmıştık. Nokta dergisinde büyük de ses getirmişti. İlginç olan o dönemde Asker Lisesi'nin komutanı da Yaşar Büyük anıttı. O zamanlar tabi sadece bir okul komutanıydı. Sonra genelkurmay başkanlığına kadar geldi. Daha sonra e, bizim bu kapağı yapmamızdan sonra ben İstanbul'daydım. Ankara'da meslektaşım ve arkadaşım Hıdır Göktaş Assubay okullarında benzer bir operasyon olduğunu buldu. Bir ay sonra ya da bir buçuk ay sonra e, yanılmıyorsam ben, benim yaptığım şeyden sonra da onu gördük. O zamandan beri bu zaten bilinen bir şey. Yani e, özel olarak çocuklar dershanelerde yetiştirilip askeri okullara girmesi için yönlendiriliyorlar. Asker okullara girdikten sonra da hafta sonu evci çıktıkları zaman ışık evi tabir edilen yerlerde de bunların çalışmaları, e, faaliyetleri sürüyordu. Bütün bunlardan bütün bunlardan bir orduya sızma hedefinin olduğu çok net bir şekilde ortadaydı. Bu benim dediğim olay 86. Onun öncesi de muhakkak vardı, sonrası da muhakkak oldu. Daha sonra biliyorsunuz sadece asker okullar değil birçok yerde soruları edindiği iddiaları vesaire gibi şeylerle önemli yerlerde elit sınavla girilen yerlerde cemaatin çok sayıda insanı yerleştirdiği iddiası ciddi bir şekilde ortaya atıldı ve zaten şimdi görüyoruz yüzlerce binlerce kişi ayıklanıyor. Bu darbe Fethullah Gülen'in ilk günden itibaren benim inanışım budur. Fethullah Gülen'in son hamlesi gibi gözüküyor. Bazılarına göre intihar, kamikaze vuruşu olduğunu söyleniyor. Altın vuruş diyenler var vesaire var. Ama şunu söyleyebilirim. Bu hareket, bu hareket bu operasyonlarla şu ana kadar ordudan alınan, tutuklanan, uzaklaştırılan vesairelerle çok büyük zarar görmüş olabilir. Ama bunun bu kadar kolay kapanacak bir mesele olduğunu sanmıyorum. Ee, burada çok önemli bir husus var. Son olarak onu e, söylememe izin verin. Türkiye'nin önemli bir kesimi hala bu darbeyi Petullah Gülen'le irtibatlandırmıyor. Önemli bir kesimi. Bayağı bir kesimi irtibatlandırıyor. Ama önemli bir kesimi irtibatlandırmıyor dünyada özellikle batı dünyasında ise Gülen cemaatinin bu darbeyi yapmış olabileceği iddiası hiç inandırıcı gelmiyor. Bunun birçok nedeni var. Öncelikli nedeni bu iddianın Tayyip Erdoğan yönetimi tarafından dile getirilmesi. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın kredibilitesi batıda çok ciddi bir şekilde düşük. Dolayısıyla FETullah Gülen cemaatinin böyle bir darbeyi yaptığı iddiasından çok FETullah Gülen'in bu bir aslında senaryo şeklinde dile getirdiği hususun daha fazla prim yaptığını görüyoruz. Burada şu nokta çok önemli. Normal şartlarda Türkiye'de herhangi bir askeri darbe olduğunda, herhangi bir askeri darbe olduğunda ya da askeri darbe girişimi olduğunda ilk akla gelenler Kemalistler, Atatürkçüler olurdu. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da. Ama dikkat edin, bu sefer kimse bunu söyleyemiyor. Çünkü Türkiye'de darbe yapma potansiyeline sahip olabilecek Kemalist figürler, Gülen Cemaati'nin AK Parti ile kurduğu ittifak döneminde Balyoz, Ergenekon, askeri casusluk gibi operasyonlarla hallaç pamuğu gibi atıldı. Artık kimse kalkıp bunu söyleyemiyor bile. Mesela normal şartlarda Balyoz, Ergenekon vesaire olmasaydı, o kişiler atılmasaydı ve bu darbe girişimi olsaydı hepimizin aklına ilk olarak bu gelecekti ve Fethullah Gülen de mesela kendisine bu söylendiği zaman diyecekti ki ya orada o kadar çok kemalist vesaire unsur var, onlara bakın asas diyecekti. Dikkat ederseniz Fethullah Gülen ve taraftarları böyle bir adres gösteremiyorlar. Sonuçta elimizde iki tane adres kalıyor. Bir Gülen cemaati, bir hükümetin kendisi. Bir başka seçenek de şu tabii, o da var. Böyle bir darbenin olacağını hükümet biliyordu ama bu darbenin başarısız olacağını bileceği, bildiği için, tedbirlerini aldığı için bu darbenin olmasına izin verdiği gibi bir, bunun ortasında bir versiyon var. Ben açıkçası son ikincisine inanmıyorum yakın çevremde çok kişi özellikle üçüncü senaryoya çok fazla inanan var. Ama ben bu darbenin Gülen tarafından bizzat e, istendiğini, onun bilgisi dahilinde yapıldığını düşünüyorum. E, bu konuda bir gazeteci olarak benim 31 yıldır bu hareketi izleyen Gülen, Fethullah Gülen'in yazdıklarını, söylediklerini satır satır okumuş, takip etmiş ve bu hareketin Türkiye'deki ve dünyadaki faaliyetlerini yakından takip etmiş, bizzat kendileriyle de konuşarak takip etmiş bir gazeteci olarak Fetullah Gülen cemaatinin Türkiye'de darbeci bir zihniyette olduğunu, aradaki Ergenekon, Balyoz vesaire gibi süreçlerdeki darbeci karşıtı pozisyonlarının aslında kendilerinin müdahalesine zemin hazırlamak için olduğuna düşünüyorum. Bu düşüncem son yıllarda şekillenmiş bir şey değil. 1990'da bahsettiğim Ayet ve Slogan kitabında da bunu net bir şekilde daha o zaman darbe vesaire gibi telaffuz edilmiyordu tabii ama Gülen cemaatinin temel perspektifinin devlete sızmak ve devleti içeriden ele geçirmek olduğunu o tarihte yazmıştım. O zaman Fetullah Gülen şu anda alıntı önümde yok. Ee, baba yiğitler olarak imanlı devlet kadroları yetiştirme perspektifini hayata geçiriyordu. Evet, burada noktayı koymak istiyorum. Yarın tam da bu konuyu daha detaylı bir şekilde ele almak e, ele almaya çalışacağım. Gülen cemaati nasıl bir söyleme, nasıl bir örgütlenmeye, nasıl bir e, perspektife, stratejiye sahip? Gülen cemaati Türkiye'de ve hatta dünyadaki diğer İslami cemaatlerle nerede benzeşiyor, nerede ayrılıyor bunun e, ele almayı biraz da tabii bunu yaparken de Gülen cemaatinin tarihinin önemli noktalarını aktarmayı düşünüyorum. Evet Fethullah Gülen ve Gülen cemaati yayın dizisinin ikinci bölümünü burada noktalıyorum. Yarın yine saat 16'da 3. bölümde Fethullah Gülen cemaatinin yapılanmasını ve Gülen'in söylemini, perspektifini ele almak üzere iyi günler.